Sen her gün olmasa başın ağrıyor. Ne o?
Mesela benim rutinimde kahve içmek.
Yani o Türk kahvesi içecek.
Türk kahvesi. Hani öyle filtre filtre değil, Türk kahvesi.
Tabii adam gibi böyle kallavi, şekerli falan da değil yani.
Okkalı, kavrulmuş dibinde. Sade.
Aynen. Sade bir Türk kahvesi. Çünkü kahvesiz başını ağrıyor senin.
İleride mesela başarı hikayemi buna kitleyebilirim. Sabahları Türk kahvesi içmek.
Şey gibi o neydi?
<chuckles> Şey Koç, Rahmi Koç muydu?
Rahmi Koç'un sabah kalkarım, namazımı kılarım. Namazımı kıldıktan sonra bir bardak viskimi içerim.
Viskimi içerim.
Sekreterim gelir ben jurnalleri okurum. Sen de sabah kalkarım, işime gider hemen bir Türk kahvemi içerim.
Evet, aynen öyle. Başarımı ona kitleyebilirim.
Yani
Çünkü ama zaten bilim adamları da açıklamış ki 10.30'la 11.30'lu sanırım.
aynen 10.30-11.30.
Yanlış olmasın. Çok kalp sağlığına, başka efendime söyleyeyim birçok faydası var.
Metabolizmayı hızlandırıyordu.
Metabolizmayı hızlandırıyor aynen.
Ondan sonra kortizon hormonu sinirlerle etkileşime geçmesini sağlıyordu.
Gençleştiriyor, uyandırıyor.
Yani seni bir şekilde dinç harekete geçiriyor aslında.
Ama gerçekten.